Herkese merhabalar, ben Ozan Geyik. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Neden İstanbul Hukuk? Aslında bunu birçok farklı açıdan ele almak mümkün. Fakat ben üç bakış açısından ele alıyor olacağım. Öncelikle hukuk eğitiminden dolayı İstanbul Hukuk. İkinci olarak uluslararası farazi dava yarışmalarındaki başarılardan ve öğrenci kulüplerinden dolayı İstanbul Hukuk'tan bahsediyor olacağım. Ve üçüncü olarak da geniş öğrenci ağı ve mezun ağından bahsediyor olacağım. İlk olarak akademik kadrodan, yani hukuk eğitiminden bahsedecek olursak, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde alanında en önde gelen isimlerden oluşan geniş bir akademik kadrodan ciddi bir hukuk eğitimi alma fırsatı bulacaksınız. Buna kişisel olarak, buna somut bir örnek vermek gerekirse de örneğin tek bir dersinize alanında uzman kişilerden oluşan, o alanlarda uzman kişilerden oluşan, hocalardan oluşan üç farklı hoca tek bir dersinize girebilir. Hatta dört farklı hoca dahi girebiliyor. Dolayısıyla İstanbul Hukuk'ta çok geniş bir akademik kadrodan ve alanında en önde gelen hocalardan oluşan çok geniş bir akademik kadrodan ders alma fırsatı bulacaksınız. İkinci olarak ise İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Uluslararası Farazi Dava Yarışmalarında yıllardan beri süregelen istikrarlı bir başarıya sahip. Ben kendim de iki yıl boyunca William C. Wismut Uluslararası Ticaret Tahkim Davası yarışmasına katılmıştım. Bu yarışmalarda hem sosyal anlamda hem mesleki anlamda hem de hukuki anlamda kendinizi çok ciddi anlamda geliştirme fırsatı buluyorsunuz. Ayrıca ufkunuzu da genişletme fırsatı buluyorsunuz. Çünkü yurt dışında çalışmakta olan hukukçularla birçok şey paylaşıyorsunuz. Ayrıca yurt dışında öğrenim görmekte olan yabancı öğrencilerle de birçok şey paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla ufkunuz da ciddi anlamda gelişiyor. Eğer siz de İstanbul Hukuk'a gelirsiniz veya başka bir hukuk fakültesine de giderseniz mutlaka uluslararası dava yarışmalarına e, katılmaya çalışmanızı teşvik ederim. Öğrenci kulüplerinden de bahsedecek olursak İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde çeşitli öğrenci kulüpleri bulunuyor. Bu kulüplerin faaliyetlerine katılarak alanında önde gelen yine hukukçularla buluşma, ayrıca genç hukukçularla buluşup onların deneyimlerinden istifade etme şansı bulabilirsiniz. Ayrıca da bu kulüplerin organizasyon aşamasına katılarak organizasyon becerilerinizi de geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Üçüncü olarak ise geniş öğrenci ağı ve e, mezun ağından bahsedecek olursam, fakültemizde Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler geliyor. Yani örneğin ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm fakat arkadaş çevremde Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenciler bulunuyor. Böylece de aslında yine ufkunuz genişliyor. Çünkü çok farklı kültürel arka plandan ve sosyal arka plandan gelen e, öğrencilerle arkadaşlık ediyorsunuz. Ayrıca mezun ağından da bahsedecek olursak zaten Türkiye'nin birçok önde gelen alanlarında, birçok önde gelen hukuki alanların hepsinde bir İstanbul hukuklu görebilirsiniz. Hatta A İ M'de dahi şu anda bir İstanbul hukuklu yargıç bulunuyor. Dolayısıyla hem öğrenci ağı ve mezun ağı da çok geniş ve siz de kendinizi bu şekilde geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Tüm bu nedenlerden dolayı ben İstanbul Hukuk'un tercih edebileceğinizi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımla.